Bir de nereye geliyor mübarek adam ya?
O neredeyse şeye gitti be. Halıdere tarafına gitti sanki, aldı ha.
Belki o tarafta rüzgar
Bence orada rüzgar az diye oraya gitti. Halıdere tarafına sanki gitti. Karamürsel bu tarafta, o gitti Ereğli Halıdere Ulaşlı tarafına gitti. Bak ilk yanan yer bir daha alevlendi şurada. Şurada bir daha ateş çıkmaya başladı.
Oraya vuracak.
Bence yine araya girecek. Oraya şey yanmadı. Çok yukarıda şu an. Yere mi bakıyor acaba? Dipten döküyor büyük ihtimalle. Çok rüzgar var. Evet, şu an dalgadan da belli. Çok aşırı rüzgar var.
Bence o şeye de duman
O evet, artan yere dökecek.
Helikopter var ya. Şu duman çıkıyor ya, galiba oraya döküyor. Galiba. Öyle gözüküyor. Tam oraya geliyor. Evet, orada. Haydi, bak göster.
Evet, orası demek ki şu an arttı.
Helikopterin nerede bekliyor?